Efendim merhabalar, yeni bir video için kayıt tuşuna bastım. Ee, bugün sizlerle beraber pandemide Yozgat sokakları nasıl diye gezmeye çıkacağız. Ee, hadi o zaman fazla sözü uzatmadan videomuza geçelim. Efendim gördüğünüz gibi E seksen sekiz karayolundaki trafik daha çok ticari araçlar ve servisleri görebiliyoruz. Evet, mahalle içlerine girdiğimizde tabii sessizliği hissediyoruz. Ve apartmanların önünde tamamen e, araçlarla dolu. Tabii işlere gitmeyince araçlar hep evde kaldı. Hatta şu anda, e, şu anda yukarıdan bir uçak geçiyor ve onun sesi gayet net duyuluyor. Evet, oldukça sessiz bir ortam daha. İstiklal Lisesi'ne doğru giden yoldayız şu anda. E, market açık. Yolda fazla trafik yok. Karşıda teyzemiz köşkünün balkonundan dışarıya bakıyor, tabii sıkılmış. Şu an Büyük Cami üzerindeyiz. Üzerindeki sokakta. Büyük Cami etrafı da görüyorsunuz, bomboş. Tabii görevli kişiler araçlarıyla seyahatlerine devam ediyor.
Arkadaşlar Saat Kulesi etrafındayız. Burada tabi biraz trafik, e, araç ve yaya trafiği var. Tabi ekipler de kontrollerine devam ediyorlar. Şimdi gelin bir Lise Caddesi'nde şöyle yürüyüş yapalım. Bakalım buradaki trafik ne durumda. Evet, daha çok yoğunluğu market önlerinde görebiliyoruz. Söğütlüdere Caddesi efendim.
Merhaba. Nasılsın? Hadi gidelim gel. Böyle gezerlerken arkadaşlara rastladım. Merhaba arkadaş, isim nedir?
Mustafa Samet Bulan.
Samet, ne yapıyorsunuz dışarıda?
Hiç on dakika çıktık havalanmak için.
Evet tabii. E, sosyal mesafeye de uyuyorsunuz değil mi arkadaşlarla?
Biliyoruz biliyoruz, maskemiz hep takılı.
Evet. Okul nasıl gidiyor diyeceğim ama okullar kapalı.
Okulda yok ki, canlı dersler var. O da on on beş ders alıyor günlük.
Anladım, doğru. Sürekli internet başında değil mi?
Evet.
Hangi köylüsün?
Ben mi? Kavurgalı.
Kavurga. He, tamam bakalım. Var mı diyeceğim bir şey arkadaş?
Yok canınız sağlığı, kanala abone olun.
Tamam. <laughs> Teşekkür ederim. Hadi sağ olasın.
Like'larınızı da bekliyoruz.
Teşekkürler. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, geldik bir videonun sonuna. Ee, gördüğünüz gibi Yozgat'ta sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Ee, insanlar da vatandaşlar da buna uyuyor. Ee, biraz market çevrelerinde tabii trafiği görebiliyoruz. Onları gördük. O da normaldir. Ekmeğini alan, e, tabii alışverişini yapan, yapmamış olanlar gidiyorlar. Bu videoda böyle bir sessiz video olarak hatıralara kalmış oldu. Umarım hoşunuza gitti. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere inşallah.